Sayın seyirciler, Taksim'e yalnızca 10 dakika uzaklıkta olan ve sit alanı olarak kabul edilen Tarlabaşı 5366 sayılı kanun kapsamına alındı. 9 ada ve 278 binayı kapsayan Tarlabaşı Yenileme Projesi kapsamında binaların yıkımına başlandı. Tarlabaşı Mülk Sahipleri ve Kiracıları Kalkınma ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Ahmet Gün stüdyo konuğumuz. Konunun ayrıntılarını konuşacağız. Sayın Gün, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Efendim, kısaca özetlemeye çalıştık biz durumu ama 5366 sayılı kanun kapsamında verilen bu karara karşı siz dernek olarak ve Tarlabaşı sakinleri olarak büyük bir mücadele yürüttünüz uzun zamandan beri. Biraz kısaca bu mücadeleden söz edelim ve şimdi gelinen noktayla devam edelim sohbetimize istiyoruz. Neler yaptınız bu sürede?
Çok teşekkür ediyorum bizi buraya davet ettiğiniz için. Birazcık da olsa kendimizi ifade etme fırsatı verdiğiniz için kanala çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Evet. Bu içeriklere girmeden önce şu yasanın başlığını bir okumak istiyorum.
Evet, 5366 sayılı yasa diyoruz ama nedir önce izleyicilerimize bunu söyleyelim.
Tam kelimesini. Şimdi evet. Bunun sadece başlığını, yani bunu biraz okur yazar olan bir insan bu başlıktan ne demek istediğini çok iyi anlar.
Hı hı. Evet.
İçeriğine girmeye gerek yok.
Evet.
5366 sayılı yasa,
Hı hı.
tarihlerde çok az yanılmam olabilir, notlarımı almadım. 2005 yılının 3. ayında falan çıktı.
Evet.
Bu yasayla Türkiye tanıştı. 5366 sayılı yasanın başlığını okuyorum.
Buyurun.
5366 sayılı yıpranan tarihi ve bak yıpranan tarihi ve kültürel taşınmaz varlıkların yenilenerek korunması ve yaşatılarak kullanılması hakkında kanun.
Evet.
Şimdi bu başlık her şeyi ifade ediyor.
Evet, yani daha net anlayacağımız şekilde ifade edecek olursak tarihi binaların restorasyon çalışmaları, yani yıkım falan söz konusu değildir.
Evet. Restore etmek, ileriye dönük yaşatmak. Amaç bu. Başlığı bu, amacı zaten başlık olarak kullanmışlar.
Evet.
Şimdi içeri detayları da bunu anlatıyor.
Hı hı.
Şimdi bu yasanın 3. maddesi, biraz bunlara değinmek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Diyor ki belediyenin hazırlayacağı projelere uygun olmak koşuluyla mülk sahipleri diyor binalarını kendileri yapabilir diyor.
Evet.
Mülk sahipleri.
Hı hı.
Ve eş zamanlı diyor inşaatlara başlamak koşuluyla ve eş zamanlı da inşaatları bitirmek koşuluyla ve belediyenin önereceği şekilde kullanmak koşuluyla. Bu hakkı veriyor.
Evet.
Üçüncü madde.
Şimdi biz bu belediyeye, Beyoğlu Belediyesi'ne 250 kişi, ben bir örnek getirdim buraya.
Hı hı. Evet.
Bunları bir yakın kameraya alabilirsek, bakın burada belediyenin kaşesi var ve tarihi var.
Hı hı.
Biz müracaat ettik. Ne zaman müracaat ettik? 2010 yılının birinci, ikinci ayında.
Evet.
Yani yaklaşık 2 senelik, evet 2 senelik bir süreç oldu.
Şu anda da ekranda görülüyor.
Dedik ki biz bu yasanın kapsamında 3. maddedeki hakkımızı kullanmak istiyoruz.
Kendimiz yapmak istiyoruz binalarımızı.
Evet, nedir bu hak? Bize ruhsat verin, biz rölevelerimizi çıkartalım, biz binalarımızı restorasyon yapalım.
Hı hı.
Ve ileride belediye bize orada ne öneriyorsa, ne şekilde kullanmamızı önerirse o şekilde kullanmak koşuluyla biz buna hazırız dedik. 250 kişi.
Evet, zaten 278 bina bu kapsama alındı, öyle değil mi?
Evet, aşağı yukarı 250 bina sahibi bunu verdi.
Tamamı neredeyse.
Bu belediyenin arşivlerinde bu müracaatlar var zaten.
Hı hı. Evet.
Şimdi belediyeden bize asla bir cevap verilmedi. Bir cevap gelmedi. Yani bu düşündürücüdür.
Evet.
Şimdi <clears throat> yasanın çıkması amacı bu.
Evet.
Şimdi ben burada bir proje göstermek istiyorum.
Evet.
Bu 386 adadaki işte 30-40 tane binanın olmuş olduğu bir ada.
Hı hı.
Şimdi bu adadaki yapılacak olan 5 yıldızlı otelin projesinin ön görüntüsü.
Evet. Şu anda çok net görülebiliyor ekranda.
Evet, tekrar bunu yine ön plandan, yine yakın plandan alabilirsek.
Yine evet. Yine aynı bina zannediyoruz başka bir açıdan.
Evet, aynı bina. 5 yıldızlı oteldir bu.
Hı hı.
Efendim, bunlar da tekrar binanın arka planları ve bunlara dikkat ederseniz bu avan projedir.
Evet.
Bunda 3-4 kat daha fazla çıkılmıştır bugünkü mevcutun üzerine.
Evet.
Bu dikkat ettiğiniz zaman görülüyor. Şimdi burada bir mantık yürütelim. Yasa diyor ki tarihi binaları koruyacağız.
Hı hı.
Ve yasanın 3. maddesi de diyor ki bina sahipleri kendi binalarını yapabilir. Peki böyle bir projeyle yola çıkarsanız bu proje tarihi mi koruyor olur? Yani böyle bir proje tarihi koruyor, böyle bir görüntü veriyor mu?
Şimdi şurada gördüğümüz farklı renk, aşağıda görülen 3 kat mevcut hali zannediyorum.
Evet, 3-4 katlı binalar. Ama şu anda daha ilave edilmiş ve bunun altında da ayrıyeten 4 katta bodrum var.
3-4 katlı bina üstüne 3-4 kat daha çıkılarak hı hı.
Yani bu binalar yıkılacak, normalde 4 katta yeni bina yapılacak.
Yeni bina yapılacak.
Şimdi bu projeyle siz yola çıkarsanız zaten kanunu zaten çöpe atmış oluyorsunuz mantıken. Neden? Zaten siz tek bina yapıyorsunuz.
Evet.
Burada zaten bireye sizin binalarını yapma hakkını vermeyeceğiniz baştan belli. Yani bunun altını çizelim. Peki bu binalar kimin oluyor?
Evet. Evet, bu da çok önemli tabii.
Bu çok önemli. Yani bu binalar kim için yapılıyor? Ahmet Çalık, GAP İnşaat. Ahmet Çalık'ın sahibi olduğu GAP İnşaat için yapılıyor.
Şimdi vatandaşın, fakir, yoksul halkın malını bir yasayla kamufle edip, yani bu bence çok önceden hazırlanmış olan bir projedir bunlar.
Evet.
Bir yasayla kamufle edip yasanın kelime boşluklarından yararlanarak, yasadan aldığınız bu boşluklara dayanarak burayı bir başka rant gruplarına peşkeş çekme projesi.
Hı hı.
Şimdi burada bir de altını çizmek istiyorum. Bunu daha önce de ben çok defalarca anlattım.
Buyurun.
Burada bir ihale söz konusu.
Evet.
Burada 2007 yılının 3. ayında 17'sinde belediye buraya ihale yaptığını defalarca açıkladı.
Şimdi ben bu noktada hemen araya girmek istiyorum izninizle Ahmet Bey.
Evet. Buyurun.
Kanunda bu 5366 sayılı kanunun maddelerinden biri de uzlaşma sağlanmalı diyor.
Evet.
Evet.
Çok doğru.
Bunu izleyicilerimize bir hatırlatalım.
Evet.
2008 yılında vatandaşla uzlaşma görüşmeleri başladığı sırada ortaya bu çıkıyor ki aslında görüşmelerden çok önce, yani 2007 yılında ihaleyle burası bir şekilde birilerine devredilmiş.
Evet. Evet.
İşte bu noktada kime devredildiği ve suç kapsamına nasıl alındığı bu noktada ortaya çıkıyor zannediyorum.
Evet.
Buyurun buradan devam edelim.
Evet, şimdi çok iyi hatırlattınız. Evet, yasanın zannediyorum 19. maddesidir uygulama yönetmenliğinin.
Hı hı.
Şunu ifade ediyor. Diyor ki esas olan uzlaşmadır diyor. Bu uzlaşmayı, esas olan uzlaşmayı derken yasa işte bu kat karşılığı anlaşma usulleri olabilir diyor.
Evet. Hı hı.
Parayla satın alma olabilir diyor. Belediyenin elinde bir başka yer var, ondan takas birkaç tane alternatif sayıyor.
Evet.
Şimdi uzlaşma kelimesinden ne anlarız? Şöyle düşünelim. Şu ulusal kanalın olduğu bina sizin binanız olabilir.
Evet.
Biz burayı yıkacağız, yapacağız. Ben de müteahhitim, geldim siz de burayı yıkalım yapalım dedim. Karşılıklı bir tartışma ortamı olacak değil mi? Yani siz bir şey istersiniz, ben bir teklifte bulunurum.
Evet.
Bir şekilde bir yerde uzlaşılır.
Hı hı. Evet.
Şimdi burada böyle bir şey yok. Burada yapılan uzlaşmada yapılan olay şu. Şimdi bunlar belediye ve GAP İnşaat'ın yetkilileri hiç bizleri tanımazken, karşılarına daha almadan, hiçbir binanın kapısını açıp binayı gidip görmeden almışlar bu 9 adadaki 278 binanın tapu kayıtları zaten belediyede var.
Evet. Hı hı.
Hangi bina kaç metrekaredir? Arkada mıdır? Önde midir? Sağda mıdır? Solda mıdır? Önlerine haritada, İstanbul haritasında, Beyoğlu haritasında yatırmışlar. Herkesin metrekaresine göre bir bedel çıkarmışlar.
Hı hı.
Demişler ki işte şuradaki binaya işte arka cephededir, şuradadır. Buna 150 YTL yeter. Değer biçtik. Öndeki binaya demiş işte 300 TL yeter. Ötekine demiş daire ise 30 TL yeter. Böyle bir fiyat belirlemesi yapmışlar ve bunu bilgisayarlara kaydetmişler. Ondan sonra çağırmışlar vatandaşı. Vatandaşı çağırdılar, yani bizleri.
Evet.
Dediler ki biz sizin binalarınıza böyle bir değer biçtik.
Değer biçtik.
Ne değer biçtiniz? İşte 100 lira senin binana yer verdim. Bu 100 lirayı alın. Ahmet Çalık'a binanızı satın. Bakın burayı, yani bura çok önemli. Ahmet Çalık'a binanızı satın. Neden? Burada bir dönüşüm var. Böyle. Siz satmadığınız zaman size 100 liraya karşılık biz o zaman arkadan, projenin en arka tarafından daire verelim. Peki 100 liraya diyelim şimdi 5 katlı 50 metre toprağı olan bir binayı teklif ediyorsunuz 100 lira.
Evet. Hı hı.
50 metre toprağı var, üzerinde 5 kat var veya 4 kat var. 100 lira teklif ediyorsun. Bunun karşına, bu 100 liranın karşısına bize ne vereceksin dediğiniz zaman size arka taraftan diyor ki işte 7 bin liradan, yerine göre 5 bin liradan, 8 bin liradan metrekaresi yerlerden yer gösteriyor. Bakıyorsun 100 bin lira 20 metre, 30 metre bir yer alıyor. 30 metre yerde bir zaten yaşam olmayacağına göre bana 100 metre yer lazım, en az bir aile bu kadar bir yerde yaşayabilir dediğinizde o zaman 70 metrenin diyor bedelini, farkını 7 liradan veya 8 liradan neyse borçlanacaksınız diyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu sefer halk zaten o parayı ödeyecek güçte değil.
Evet.
Bu binaları bu şekilde diyor satıp anlaşmazsanız bizim elimizde acele kamulaştırma maddesi var. Biz malınızı acele kamulaştırırız ve 5 yıla yayarak bedelini de öderiz.
Şimdi burada ilginç olan bir nokta daha var Sayın Gün. Bunlar sizin kendi tapulu mallarınız değil mi?
Vallahi ben bunu işte 4 seneden beri haykırıyorum.
Evet. Yani size ait tapusu kişiye, şahsa ait bir malı belediye ihaleye çıkarıyor.
Evet, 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 evet. Bakın işte ben bunu 4 seneden beri haykırıyorum basında.
Hı hı.
Burada da gene aynen ifade ediyorum. Şimdi bunların hepsi tapulu mal, mülkiyet.
Evet.
Şimdi ya o zaman ben de şu ulusal kanalın mülkünün kimin olduğunu bilmiyorum ama çıkarayım yani bunu, çıkayım pazara, Beyoğlu'na, diyeyim ki bu burayı satıyorum yani böyle bir şey.
Yani eski Türk filmlerindeki gibi Boğaz Köprüsü'nü satmışlar.
Bu
Onun gibi olmuş.
aynen öyle. Ay, Temel'in hikayesi gibi. Şimdi buradan kamuoyuna ne bileyim yani belki başka alanımıza da gireceğim.
Hı hı.
Siyaset yapan milletvekillerine, bizi parlamentoda temsil eden muhalefet milletvekillerine de buradan sesleniyorum. Çünkü görevlerini yapmıyorlar. Çünkü bu işler iş gündem yaratmıyorlar.
Evet.
Bir tapulu mülkiyet.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti kuruldu kurulalı 87 yıllık Cumhuriyet döneminde veya başka ülkelerde, yani demokrasiyle idare edilen, anayasası olan, demokrasi oturmuş bir ülkelerde hangi kamu kuruluşu vatandaşın malını ihale yapabilir? Bu büyük bir suç. Yani bırakın az verdi, çok verdi, anlaştık, anlaşamadık. Bu ayrı bir tartışma.
Evet.
Bir kamu idaresinin, yani bir belediye başkanının vatandaşın tapulu malını ihaleye çıkarması kamu suçu işlemiştir. Kamu suçunu işlemiş olan bir kamu görevlisinin en az cezası 3 yıldan diye başlar. Ben demiyorum, kanun diyor.
Hı hı.
Anayasal diyor.
Siz de bu noktada zaten bununla ilgili suç duyurusu gerçekleştirdiniz İçişleri Bakanlığı'na.
2010 yılında yaklaşık gene 250, yani 110-120 kişiyle İçişleri Bakanlığı'na bunu anlattık ve suç duyurusu yaptık.
Hı hı. Evet. Evet.
Halen daha belediye bir müfettiş gelmiş diye, bir soruşturma başlatılmış diye, bizlere herhangi bir cevap verilmiş diye. Hepsi sömen altı yapılmış. O da orada duruyor.
Evet.
Evet.
Peki şimdi tüm bunlar yaşanırken siz bu mücadeleyi verirken bir yandan da Tarlabaşı'ndaki bazı binaların yıkımına başlandı.
Evet.
Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonraki hedefiniz ne? Neler yapmak istiyorsunuz?
Şimdi bakın orada binaları bizim tabii kamulaştırma kanununda bir madde var. O madde şu anda aklımda değil.
Evet. Hı hı.
Belediye kamulaştırma için müracaat etmiş Asli Hukuk Mahkemesi'ne. Çünkü zaten bu süreci Asli Hukuk Mahkemesi'nin durdurma yetkisi yok. O farklı bir mahkeme. Orada bir bedel tayin etmiş. Onu bilir kişiler gelmiş, bakmış, etmiş, 50 lira, 100 lira arttırmış vesaire, sonuçlamış mahkeme. Sonuçlandığı zaman belediyeye bir karar veriyor. Diyor ki işte bu karar verilmiştir. Siz diyor parayı diyor 15 gün içinde diyor ilgili bankaya yatırın diyor kişinin adına ve tapuyu diyor üzerinize alabilirsiniz.
Evet.
Bu kamulaştırma kanunu bunu bu şekilde tarif ediyor. Yani tapu devrini engellemiyor. Ama asas bu işi durduracak olan mahkeme, idari mahkeme.
Hı hı.
Bizim şu anda İstanbul İdare Mahkemesi'nden dosyalarımız şeye gitmiştir, Danıştay'a gitmiştir. En son mahkeme, en büyük mahkeme.
Hı hı.
Türkiye'de son kararı verecek olan yetki orasıdır. Şu anda davalar orada görülmektedir.
Evet.
İnşallah bekliyoruz ki bizim lehimize karar olur. Tabii mahkemelerin ne vereceğini biz bilemeyiz ama bir kere bu yasa ve bu uygulama anayasaya aykırıdır. Anayasanın 35. maddesine aykırıdır. Yani bunu biraz incelerlerse Danıştay'daki hakimlerimiz bu kararın bizim lehimize çıkmasından başka bir şey yoktur. Ama tersi çıktı diyelim.
Evet.
İleride ömrü olan bunları görecek. Türkiye çok büyük tazminat ödeyecektir. Bak bunu ben defalarca altını çizdim. Bu kanalda tekrar altını çiziyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesi. Yarın bugün yaklaşık biz 200 kişiyle mahkemedeyiz. Yaklaşık diyorum, bu 180-190 olabilir.
Evet.
Çok büyük milyarlarca, milyonlarca euro bu vatandaşlara 3-5 senede bu davalar AİHM'de biter. Büyük tazminatlarla Türkiye karşı karşıya kalacaktır.
Hı hı. Evet.
Evet.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz biz katıldığınız için. Başka eklemek istediğiniz ve bundan sonraki mücadelenizde yürütmeyi planladığınız, hedeflediğiniz noktalar neler? Onları da izleyicilerimize dilerseniz aktaralım ve süremizin de sonuna geliyoruz.
Yani bizim tabii hukuki yoldan şu anda yapacağımız bir şey yok. Biz tabii davalarımızı açmışız. Danıştay'da davalarımız şey ediyor.
Beklemedeyiz. Hı hı.
Bu yandan bizim tabii davalar bizim lehimize karar olursa AİHM'e gideceğiz.
Hı hı.
Hukuki olarak yapacağımız başka bir şeyimiz yok tabii. Hukuki olarak bu.
Evet.
Yapacağımız bir şey yok.
Peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Gün katıldığınız için ve ayrıntıları bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet sayın seyirciler, 5366 sayılı kanun kapsamında Tarlabaşı'nın Sit alanı olarak yıkımına başlandığını söylemiştik. Tarlabaşı Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Ahmet Gün stüdyo konuğumuzdu. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve akşama doğru da diğer gelişmelerle devam ediyoruz sayın seyirciler. Komşularla sıfır politika diyerek bozulan ilişkiler özellikle güney illerimizi vurdu. Suriye ve İran'la bozulan ilişkilerden asıl darbeyi alan kentse Gaziantep oldu. İranlı turistler gelmez oldu. Suriyelilerin gözdesi büyük pasajda işler bitme noktasına geldi.